Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Çocuğum. Çocuğum iki artı iki kaçtır?
Öğretmenim iki artı iki beş eder.
iki artı iki beş değildir. Bak şimdi. bir,
iki, üç.
Çocuğum bak aynı ben gibi say. bir, iki, üç, dört.
Öğretmenim bir, iki, üç, dört.
Oldu.
Oldu mu?
Evet evladım. bir, iki, üç, dört. Doğru saydım. Peki şimdi iki artı iki kaç?
Öğretmenim şimdi anladım. iki artı iki dört eder.
Aferin çocuğum. Üstün zekandan dolayı teşekkür ederim.